Herkese merhaba. Hyundai İ otuz polen filtre değişimi. Polen filtresi için torpidoyu açıyoruz. Şurada yan tarafta kelepçelerimiz var. Bunları çıkarıyoruz. Biri zaten düşmüş. Bir de şuradaki tırnağı açıyoruz. Ondan sonra torpido gözü yere iniyor. Karşıda bir tane kapak var. Karşıdaki kapağı açıp filtremizi çıkartıyoruz. Evet. Tırnakları var. Tırnaklarını yukarıdan aşağıdan bastırdığımızda filtre kapağı çıkıyor. Bu polen filtresi hep zor yerlerde olduğu için değiştirmeyi üşeniyorlar. Evet, çıkan filtremiz bu. Bu da yeni filtremiz. Aynı şekilde geri takıyoruz. Kapağımızı boğum kısmı yukarıda olacak şekilde yerine oturtuyoruz. İşlem bu kadar. Sonra bunu da yerine takıyoruz.